Deprem bölgesine yardımlar devam ederken Sakarya'dan da Sağlık İl Müdürlüğü'nün girişimleriyle 150 kişilik sağlık ekibi yola çıktı. Sağlık İl Müdürü Aziz Öğütlü ve Başhekim Fikret Halis konuyla ilgili kısa bir değerlendirme yaptı.
İnanın zor sözleri arkadaşlar da herkes gitmek istiyor. Tabii şu anda herkes bütün kafaları, fikirleri, düşünceleri orada. Allah razı olsun hepsinden. Şu anda doktor özellikle en çok ihtiyaç duyulan branşlar başta olmak üzere doktor arkadaşlarımız ve diğer sağlık personeli arkadaşlarımız hepsi 150 kişi olarak en aza indirdik mecburen şu anda. İhtiyaç olan sayıya kadar indirebildik. 150 kişi şu anda gönderiyoruz. Daha önce 2 gündür yaklaşık olarak 100 kişi personel göndermiştik. Orada ambulans timlerimiz orada zaten. Canla başla çalışıyorlar. İnşallah hayırlı haberlerle gelirler. Allah hepsinden razı olsun.
Ülkemizin başına gelen çok büyük bir felaket 6 Şubat'ta yaşadık. Bir sürü vatandaşımızı kaybettik. Birçok yaralımız var. Biz de Sakarya Eğitim Araştırma Hastanesi olarak tüm hekim arkadaşlarımız ve sağlık çalışanlarımızla birlikte ne gibi bir katkıda bulunabiliriz gönüllü kampanyası başladık. Bu noktada birçok arkadaşımız gönüllü oldu. Biz de bugün bu arkadaşlarımızı yolculuyoruz. İnşallah hayırlı haberlerle gelirler.